Selam, ben Defne, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle son haftamı paylaşıyor olacağım. Sanatçının Yolu serisi Julia Cameron ablamızın yazdığı bir kitabın halini benim dokümente edişim aslında. Haftalık sürecimi yaptığım, egzersizleri yaptığım, görevleri, bana verilen eğitimleri, konuşulan şeyleri ve benim kendi çapımda bunun etkisiyle yaptığım e, aktiviteleri kayıt altına aldım. O yüzden eğer serinin hepsine ulaşmak isterseniz hemen size açıyorum. Çok teknik ve pratiğiz şu an. Oynatma listelerine gidip burada benim <laughs> oynatma listelerimi görüyoruz. Ama burada oynatma listelerinde benim diğer tüm videolarıma ulaşabilirsiniz. Ben bunu size profilimden de gösterebilirdim ama <laughs> profilimden de burada ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok heyecanlı bir süreç benim için ve hani bugünün şerefine siyah giymedim. Ben hep siyah giyerim. Ama bunu da kırdım galiba bu haftalar boyunca. Çünkü biraz daha renkli giymeye başladım ve geçen hafta hayatımın aşkıyla buluşurken... <laughs> Geçen hafta hayatımın aşkıyla buluşurken e, mavi rimeller, pembe simli farlar, farları merak ediyorsanız <laughs> TikTok'ta bulabilirsiniz dalgasını ama gerçekten hani bulabilirsiniz. Yani bu hayatımın anlamına buluşurken bayağı güzel makyaj falan yaptım. Böyle renkli renkli. Hani ben en son e, ne zaman iki bin on altıda falan mor ruj sürüyordum. Böyle N Y X yeni İstanbul'a gelmişti o dönemlerde. E, bir makyaj fanatikliği vardı elbet ama o zamandan beri bordo ruja e, transfer, sonra kırmızı ruja transfer. Şu an sanırım kırmızı ruj evremi de geçtim gibi hissediyorum. Bunları bilerek paylaşıyorum çünkü gerçekten bunların hepsi <laughs> hani en azından ruj, aman bordo ve mor değil de ben bu kitap başladığında kimdim, şu an kim oldum? Bakın abartıyorlar. Hani diyorlar ki işte <gasps> böyle bir etki görülmedi falan. Bu bence tamamen kişiye bağlı. Ben çünkü bunu beş kere de bıraktım şimdi. O perspektifte de bakabiliriz. Hani kaç haftayı erteledim. Yüklemeyi erteledim, yapmayı erteledim. Bazı sayfaları okumadım. Okumadığımın vicdan azabıyla geri dönerek tekrar devam ettim. Şimdi o yüzden benim e, e, gerçekten çok realist bir şekilde dokümente ettiğimi düşünüyorum en azından. Çünkü bazı haftalar arasında <laughs> birkaç hafta var yani. Hani on birden on, kaça geçerken durun. sekizden dokuza geçerken ben bayağı hani şeydim. E, bu kitabın sekizinci ve dokuzuncu haftasında ben yani kaybol, yok ol, hani hayattaki gördüğün her şeyden gıcık kapmaya başla. Gerçekten kitapta dediği gibi bu haftanın başlığında ne diyorsa bakın hemen bakıyoruz. sekizinci haftanın başlığında kuvvet duygusunu yeniden kazanmak. Şüpheli. dokuzuncu <laughs> haftada şefkat duygusunu yeniden kazanmak. Burada e, kendinizin e, biraz e, bünye olarak bu değişime, bu güzelliğe, bu yeniliğe bedenin red vereceği, beynin de red vereceğinden bahsediyordu.
Şak, aynısı. Yani kadın gerçekten <laughs> şey demiş. Abla biliyormuşsun. <laughs> Ama gerçekten çok ım, nokta atış ilerledik. Yani ben nasıl hissediyorsam ertesi hafta burada o yazıyor oldu. Hani tamam, insanlar o kadar kompleks varlıklar belki değiller, <laughs> bilmiyorum ama gerçekten çok ilginç bir deneyimdi. Ee, sayfalar çok hiç uzun, hiçbir zaman bana çok uzun gelmedi. Bölümler çok tadındaydı. Çünkü okumaya başladığın zaman bazı bölümlerde e, görev ve yapılması gerekenlere gelene kadar normalden biraz daha vakit geçirebiliyor yazarken veya araya egzersiz serpiştirebiliyor. Ama bir hafta vardı. Sanırım yedinci ya da sekizinci hafta yine. E, o haftaların etkisi sanırım daha üzerimde fazlalıkla kendini gösteriyor ama e, o haftalarda böyle hani e, küçükten büyüğe hedefleri yazıyordunuz. İşte en minikten mesela atıyorum yeni çarşaf seti almak. İlk aklıma geldi. Ya da hani en büyüğe doğru dersin ki işte Broadway'de bir işte tiyatroya girip orada e, tiyatrocu olarak hayatıma devam edeceğim. Bundan daha büyük de olabilir. Bu belki birinin küçük hayali de olabilir. Ee, belki gerçekten bir düzgün çarşaf seti almak çok zor bir şey olabilir gerçekten. Çünkü bir çanta seçmek bile ya da hani o tarz şeylere sadece isteyerek değil de hani bazı çevresel durumlardan da kaynaklı hemen ulaşamama gibi durumlardan ötürü bazı hedefler bizim belki küçük gördüğümüz diğer insanlar için daha büyük hedefler olabilir. O yüzden bunların hepsini akılda barındırarak kendiniz üzerinden de yorumlayarak daha spesifik olarak, çünkü bu sizin e, çalışma kitabınız gibi bir şey gerçekten. Ondan ötürü ona bakarak haftalıklar, haftalık notları yazıyordum. E, o hedefleri de yazdım. O hafta çok fazla şey yazdım hatırlıyorum yani. <laughs> Neyse. Ve gerçekten e, ben galiba listenin yüzde seksen beşini tamamlamış olabilirim. Emin değilim, bakacağım ama bilmiyorum. Gerçekten öyle hissediyorum ya da en azından bilmiyorum, çok istikrarlı gittim. Ben kendimden hiç böyle bir şey beklemiyordum. Yalan söylemişim, gerçekleri konuşuyorum. <laughs> Şimdi reklamasyon bitti diyormuşum. Ama gerçekten hani bir umudum vardı. Evet, e, bu kitap bana güzel kapılar açabilir. Benim kendimle buluşmamı daha iyi sağlayabilir. Çünkü e, bu kitaba başladığım dönem e, kariyersel olarak bazı şeylerden memnun değildim. Kendi kişisel hayatımda bazı şeylerden memnun değildim. Çok e, dip noktadan çıkmaya çalışıp dik noktadan hani iki adım ileriye gidebilmiş bir evredeydim. Hani o kadar daha çok da perfect, hoş şeker değildik yani, yalan olmasın şimdi gerçekler. Ee, belirli bir evreden zor atlatarak bazı şeyleri atlatıp geçtim ama e, onun etkileri hala vardı mesela o ilk videoyu yayınladığım zaman. O yüzden hani şeydim. Beden ve bünye olarak hani şu an inanmıyor olabilirim bu güzelliklerin bana geleceğine ama ruhumda diyordum ki ağlayalım bir de burada. <laughs> Ruhumda, hayır gerçekten içimde diyorum ki Abi olmayacaksa olmayabilir ama başkasına olmayabilir. Ben şu an kendim için olacağına inanıyorum. Çünkü neden bana olmasın? Millete güzel şeyler oluyor, neden bana olmasın? Ben gerçekten ömür billah yani <laughs> hani bir şeyde takılı kalacağımı asla hiçbir zaman düşünmedim. Büyük de konuşuyorum. Herkes de konuşsun büyük. Çünkü bir yerde o kadar takılı kalamazsınız, anladınız mı? Yani belki karmik bir şeyiniz olmuş ya da <laughs> bir şeyler olmuştur. Evet, yani belki hayat diliminin çok minik evresine kadar orada kalıyor olabilirsin ama yine o evredeyken durmuyorsun. Çünkü biz duran bünye, duran varlıklar değiliz. Yani sürekli bir değişim içerisindeyiz. Sürekli bir şeyler oluyor, çıkıyor. Hareket halindeyiz sürekli. O yüzden bir şeyin sabit kalacağını ve bir şeyin değişmeyeceğini düşünmek bana mantıklı gelmiyor. Şu anki düşünce yapımla bana şu an mantıklı gelmiyor. Çünkü her şey değişiyor. Sen mi değişmeyeceksin? Her şey değişiyor. Şu an senin kafaya taktığın veya hani atlatamayacağını düşündüğün bazı çevresel sebeplerden dolayı evre. Değişmeyeceğini düşünüyorsun. Değişecek. İlla her şey güzel olacak. Çünkü sen ya sen buraya mutsuz olmak için gelmedin. Okey. <laughs> Yani gerçekten. Hani buraya sen dünyanın derdini çekmek için gelmedin. Evet, bazı e, şeyleri yaşamamız gerekiyor. Zorlukları, o belki travmatik anlar, bazı atlatmakta zorlandığın e, ilişkiler, iş olayları, maddiyat, çevresel yaşadığın çevre. Bunların hepsi bir etmen ve bunları hani şey demeyeceksin hani. Hayır, ben görmüyorum, yok oldular. Hani bunu dersen teknik olarak iç bünyenle zaten en başta bir eşleşmemiş oluyorsun. Çünkü çevresel etmen seninle birlikte işleyen bir şey. Evet, şu an çevremin farkındayım. Şu an etrafımı gözlemleyebiliyorum, kendimi görebiliyorum ama bunun sabit kalmayacağına karşı inancım var. Çünkü ben kendime inanıyorum, kendime güveniyorum. Şu an belki imkanım yok, belki kaynağım yok. Ama ben imkanım varmış gibi o heyecanı yaşayarak, o heyecanla birlikte büyüyerek devam edeceğim ki o heyecanı çekeceğim. Mesela ben bu süreçte podcast yayınladım. Ben ve podcast, tamam, çok konuşan bir insanım, anlıyorum ama hani ben kendi sesimi duymaktan çok hoşlanmazdım. Hala aşık değilim ama hani <laughs> benim yani hani niye kendimi reddedeyim ki? Hani o yüzden mesela bu dönemde podcast yaptık. Mesela podcast'i ben en son Ocak ayında falan yayınladım. Tekrar bir dönmek istiyorum. O çok başka bir konu başlığı ama A Blooming with Defne Doğan'dı. A Blooming with'ti. A Blooming and Alive diye bir şey çıkarmıştım. Hala o ismi yani Çok benimseyerek yapmak istediğim şeyler var. Şu an imkanım oluştu. Çünkü neden? Ben kendimi dedim ki bekleyip şu an kendini kötü hissedeceğine her şey iyiymiş gibi davran biraz. Sonra zaten otomatik olarak iyi olmaya başlıyor. Bu süreç böyle ben şak şak söylüyorum çok kolay diye değil. Allah var gerçekten hani e, bir sabır lazım. Yani bir bünyede insanın ayakta durma kuvvetine hala sahip olabiliyor olması lazım bence. Bu kadar abartmayayım, çok dramatik ettim biraz sanki ama gerçekten öyle. Çünkü sen kendine o inancı, o kuvveti vermezsen etrafına paso, ay sen şöylesin, şunu yap, şöyle, şunu yap, şunu şöyle yap, şunu şöyle. O enerji nerede kendine bakarken? O enerji nerede sen kendine o enerji, o ihtiyacı, o güzelliği niye kendine vermiyorsun? Onu vermediğin için doğal olarak o kuvveti kendinde barındıramıyorsun. Bunların hepsi dediğim gibi benim düşüncelerim, çünkü kendi deneyimimden böyle, böyle bir e, rota çizerek böyle bir şeye evrilmiş bulundum. Herkesin süreci aynı olmayabilir ama ben o yüzden buradayım. Ben kendi sürecimi paylaşmak için buradayım. Belki birilerine yardım dokunur. Belki bir anda beklenmedik şekilde bir şey size açığa çıkarır. Veya hani sadece görsel olarak <laughs> bir şeyler görmek istiyorsunuzdur. O yüzden buradasınızdır ama her şekilde hoş geldiniz tekrardan. Yani bu süreç boyunca podcast oldu. Saçlar kıvırcık oldu. Ee, siyah giyinmek biraz azaldı. Ee, kişisel, ruhani bakım, spiritüellik arttı. Bakın ikinci haftada bir şey yapıyoruz biz, işte yaşam pastası diye bir şey. Ay çok heyecanlı oldu. Böyle hani biz bir şey yapıyoruz. Çünkü biz yaptık. Hani seride birlikteydik gibi oldu. Romantik. Ama gerçekten ikinci haftada yaşam pastası diye bir şey var. Bir pay, e, payı altıya galiba <laughs> bölüyorsun. İşte spiritüellik, iş, arkadaş, böyle love, fantasy. Ondan sonra cima oyun, gerçekten oyun böyle hani Legolarla olsun, işte seksek oynama, yok işte PlayStation'a nasıl bir oyun anlamın varsa, sana nasıl keyif ve gülünçlük, böyle mutluluk, böyle kikirdeme veriyorsa bunların hepsini işaretliyorsun payın içerisinde, işte ne kadar doygunluk hissettiğine dair vesaire. Ben arkadaşlar, arkadaşlar benim pay iyi değildi. Ama bu da iyi bir şey. Çünkü hani ben en azından kendimle dürüst takıldım. Yalan olmasın. Bu kadının verdiği, Julia ablanın verdiği görevleri yazar, yazarken ben hep dedim ki ya tamam bunu paylaşıyoruz. Tamam bu canlı yayınlara bir şeylere gidecek. Evet ama sen kendine dürüst olmazsan ya at bunu çöpe, atma tabii, değerli bir kaynak ama hani salla gitsin yani, niye o zaman yaptın kendine dürüst olmayacaksın? on iki hafta ben kaydedeceğim. Doğru şeyleri söylemeyeceğim. Yalan söyleyeceğim kendime.
Ne uğruna? Yani sen toplulukla birlikte hareket etmek istediğin için, ait hissetmek istediğin için gidiyorsun ama o toplum içerisinde, on kişi içerisinde seni anlayan var mı? Sen kendini anlıyor musun? Sen kendini oraya ruhani gerçekten ait hissediyor musun? Bir yerde olmuyorsa hareket et. Çünkü sabit kalan insanlar zaten değil. Mesela bir kitapta şeyden bahsediyordu. Böyle işte e, akış evrelerine girdiğin zamanlar olacak. Buna flow state deniyor. Ben başka birkaç videomda daha bahsetmiştim. Hatta YouTube'da da kreatif akış diye kolaj yaptığım videolar var. Burada diyordu ki creative flow, yani flow state'e girdiğinizde, bu akış moduna girdiğiniz zaman uçuş moduna geçiyorsunuz. Yani bir şey hissetmiyorsunuz. Yani bir şey hissetmiyorsunuzdan kastım şöyle. O kadar bir bütünsün ki bu bütünlük senin içindeki otantik kendi öz kişiliğinle birlikte olmuşluğun anlamına geliyor. En keyif aldığım aşamayı tekrar dönerek açıklıyorum. Şimdi ben kamera olsun, telefon olsun, ne olursa olsun, ben o videoyu, o fotoğrafı çekerken bir şey deneyimliyorum. Ben bir şeyi yapıyor olmam, benim fotoğrafın kliğine basıyor olmamla benim onu çekim aşamasında olmam bana aynı tutkuyu vermiyor. Benim onun çekim aşamasında oluşum bana o uçuş modundaki tutkuyu ve değeri veriyor. Hatta e, çok e, eserlerini beğendiğim bir sanatçı da aynı şeyden bahsetmişti. Ben hani ürettiğim şey değil de üretimin yapım aşamasından daha çok keyif alıyorum. Gerçekten bende de öyle. Mesela fotoğraf çektiğim fotoğrafları beğeniyor muyum? Evet, şu anki hatta yeni çektiğim fotoğrafları gerçekten çok beğeniyorum. Ama fotoğrafları çekerkenki his çok başka. Çünkü bir şeylere kadraja odaklanıyorsun, lens ayarlıyorsun ya da lens sonra zoom'u yapıyorsun ya da dijital kameraysa biraz daha atıyorum stabilize ederek çekiyorsun ya da böyle hareket ettiriyorsun, efekt yapıyorsun falan filan. Hani onun deneyimi çok ütopik bir şey. Yani beni ben daha önce hiç böyle yüksek bir duygu fazında bulunmadım yani. Video çekerken, fotoğraf çekerken spesifik olarak dışarıda geziyorsam eğer, mesela insanları çekiyorsam veya etraf çekiyorsam orada sadece ben ve ben varım. Yani elimde aletim var. Ben ve ben varım. Müziğim var bazen. Müziğimde sevdiğim insanları duyuyorum. Sevdiğim melodiler benimle birlikte. Ama sadece kendimleyim. Yani bu kendini aşırı soyutlama olarak da belki algılanıyor olabilir ama bu tabii ki de siz nasıl görmek isterseniz. Ben kendimi o an o kadar mutlu, huzurlu, böyle çok başka bir e, frekansta istiyorum. Yani çok çok değişik bir his e, ve ben gerçekten bunu video editlerken, gezerek fotoğraf çekerken ve bazı böyle spesifik mini anlarda yaşadım. Ama inşallah sürekli yaşarım yani bu hissi. Çünkü çok başka hissettiriyor. Mesela video editlerken ben bir videomda bu İstanbul e, vlogunda, iki bin yirmi üçün sonundaki İstanbul vlogunda Ben o videoyu altı saat editlemişim ve benim haberim yok. Ben size şu bak şu an abartmıyorum, yemin ederim. Bakın ben normalde abartırım. Ben zannediyorum ki daha yirmi beş dakika geçti. Abi altı dakikayla yirmi beş dakikayı nasıl karıştırabilirsin? Yani nasıl kıyaslayabilirsin? Hani o kadar içerisindeydim ki hani yine ben ve ben varım ama ben ve benim ürettiğim eleman orada yani. Hani sürekli kendinin katmanlarıyla birlikte oluyorsun teknik olarak ve bunun verdiği his işte kendinle biraz daha barıştığında veya kendini biraz daha anladığında, kendi dilinden konuşmaya, kendinle bunu yapmaya başladığında çok daha fark edilebilir bir şey oluyor. Çünkü ben önceden de bakın arkadaşlar, ben kendimi bildiğimden beri, bu arada <laughs> o kadar demeyeyim ama hani gerçekten ben iki bin on üçten beri video çekmek benim en sevdiğim şey. Bir yere yayınlayayım yayınlamayayım. iki bin on iki işte ne zaman telefonum güzel çekebilir hale geldi ve ben biraz daha etraf farkına vardım. Ben hep bir şeyleri gözlemlemeyi çok sevdim. Çok hayatım boyunca hala sevdiğim bir şey. O yüzden İnşallah kendime manifest midir, dua mıdır neyse hepsini ediyorum. Ben gerçekten kendim e, belgesel e, çekmek istiyorum. Kısa film çekmek istiyorum. İnşallah olur. Yani artık yapmamak için hiçbir sebep yok. Çünkü ben hep şey diyordum. Kameram olunca, kameram olunca. Millet telefonuyla ne kadar güzel şeyler çekiyor. Şimdi diyeceğim ki aa şuraya gidiyor. Gideceksin. Aklında olan her yere gideceksin. Şu an kendime confronting, e, kendime konuşuyorum. Aklında ne varsa oraya gideceksin nokta com. Çünkü kendini hep şartladın yani. Dedin ki aa kamera alınca, aa bilgisayar alınca, aa şu kitabı alınca, aa saçını şöyle. Sürekli bir ileriyi şartlama var. Ve bu bence hepimizde de var. Ve bu ileriye şartlamaya hashtag son. Ben istiyor muyum bunu yapmayı? Evet. Beni kimse tutabilir mi? Hayır. Paylaşmaktan zarar gelir mi? Hayır. Eğer bir şeyleri paylaşmak istemiyorsanız anlayabilirim ama ben şöyle düşünüyorum. Paylaştıkça çoğalır. Yani bu senin kendinde olan o bereketi, o doygunluğu sen insanlara verdiğin zaman sen kendin otomatik diyorsun ki ben de bundan çok var, al biraz da sen kullan, al biraz da sen keyiflen, al biraz da sen ilgilen. Bende zaten fazlası var, ben sana vermekten çok mutluluk duyuyorum demeye başladığın zaman bir şeyleri paylaşmaktan çekinmiyorsun. Bir şeyleri söylemekten çekinmiyorsun. Sende bir eksiklik hissiyatı, böyle yokluk mentalitesi denilen şey artık yok. Artık olmuyor. O kayboluyor ve bu yaptıkça olan bir şey. Hani bir paylaşmayla ya da bir şeyi söylemekle olmuyor. Bunun istikrarlı ve düzenli bir şekilde devam ettirmek lazım. Çünkü minik minik her bir bardağı şöyle döndür döndür döndür. Al beş gün sonra bak şöyle oluyor. Mini o slow motion ya da animasyonları yaptığı gibi aynı. Ama düzenli olarak kendin için orada olmalısın. Çünkü sen kimin için yaşıyorsun bu hayatı? Allah için sen neden buradasın o zaman? Yani sen kendin için burada değilsen niye buradasın?
Bir bunu düşün. Bence kendin için buradasın. <laughs> Çünkü neden? Hani evet, bunun çok derine inebiliriz. Sadece kendimiz için değil. Çünkü biz hepimiz aynı kişi olduğumuz için yani teknik olarak baseline'da hepimiz birlikteyiz. Yani biriz, bir bütünüz. Sadece işte parçalanarak ben Defne olmuşum, sen Ahmet olmuşsun, sen Deniz olmuşsun, sen e, işte Çiçek olmuşsun, o o olmuş. Aslında köken aynı. Kökte hep bir birlikteyiz. Ama buraya geldiğinde bu kişi olarak gelmişsin. Hani o yüzden bunun en güzel haliyle bunu değerlendirmeye bak, keyif almaya bak. Ya kitapta bu kadar derin düşündürtür mü? Ya bence bazı şeylere evet. O yüzden hani e, bu kitaba başlamak sizi korkutmasın, çekinme, çekindirtmesin. Dünyanın en sanatsal insanı olmanıza ihtiyaç yok. Öyle birisi, bu mevzu öyle bir mevzu değil zaten. Yani burada e, kadın anlatıyor, diyor ki işte yok mühendis bir adam, yok işte çok adam C E O'ymuş işte, işkolik böyle deli gibi. E, işte sürekli böyle sanatçılara bütçe ayırıyor, şey yapıyor ama hiç kendiyle alakalı bunu teşvik etmemiş. Sadece başkalarına diyor ki ay sen çok iyisin, şöylesin böylesin, al sana bütçe falan filan. Ama kadın en sonunda bu çalışmayı bu adamla birlikte yaptıktan sonra adam yazmaya başlamış, bir şeyler yapmaya başlamış, böyle kendini açmış, kırmış o kabuğunu. Çünkü hepimizde bir kabuk vardı en başta. Yani hala o kabuk, sen onun üzerinde zıplamaya, hareket etmeye, keyif almaya devam etmediğin sürece o kabuk tutacak. O yüzden hareket halinde olmalıyız arkadaşlar. Hareket edelim. Hareket, movement, let's go. Gerçekten öyle. Bakın hani e, geyik yapıyorum bazen arada ama şakasız bu kitap herkes için, her insanoğlu için. O yüzden ay ben okuyabilir miyim? Ben bu kitabı anlayabilirim. Evet. Sen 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 anlarsın nokta com. Yani o yüzden hiçbir çekinceniz olmasın. Bir önceki videoda on birinci haftada da bahsettim. Ben de bir Notion e, dokümantasyonu e, hazırlamıştım. İşte bu haftadaki egzersizler, işte bu kitabın e, İngilizce ve e, Türkçe P D F'i. Bir şeyi satın almanıza gerek yok. Eğer bu videoyu gördüyseniz, buraya kadar geldiyseniz, yani aç e, profil, aman description ben kutudaki linke tıklayarak sitede her türlü kaynağa ulaşabilirsiniz. Zaten canı isteyen, gerçekten içten istemiş olan zaten bununla karşılaşmış olur ya da bulur, bir şekilde biri birine atar. Ama yapmaktan çekinmeyin, başlamaktan çekinmeyin. Çünkü hareket halinde sürekli bir şeyler oluyor, sürekli bir şey oluyor. Gelecek diye bir şey yok zaten. Her şey an, aynı anda burada yaşanıyor. Sen nereye zıplarsan oraya gideceksin. Sen şu an pesimist ya da atıyorum hani biraz umutsuz hissedebilirsin. Bunları da hissetmek lazım. Bunları var yok saymak çok sağlıklı bir şey değil bence. Ben onu da denedim. Bence mantıklı değil. Şöyle mutsuzsun, seni görüyorum, seni anlıyorum. Onun öyle yaptığı zaman bir rahatlık hissediyor. Bu bir somatik terapi mi? Yanlışsam beni düzeltin ama e, çok sevdiğim bir hoca var. E, o yapıyordu galiba. Hani o vücudunda o rahatsız hisseden kısmı buluyorsun. Onunla konuşuyorsun. Yani diyorsun ki Seni anlıyorum ya da seni görüyorum, işte ne diyorsan tam hatırlamıyorum ama onu fark ediyorsun. Onu yok saymıyorsun. O yok saydıkça diyecek ki beni duy, beni duy, beni duy. Ama varsaydıkça diyeceksin ki aa benim farkında, yumuşayacak, gevşeyecek, açılacak. Hani ben öyle kafada canlandırıyorum ama o yüzden hani etrafı aşırı yok saymadan ama onlara da tutsak kalmadan bence hareket edebiliriz. En iyi versiyonumuz neyse, ne olmak istiyorsan, en iyi versiyonun olmak istemiyorsan da okey bu arada. A ol, B ol, armut ol, C ol. Hiç fark etmez. Sen yapmak istiyorsan kendini öne koy. Herkes kendini öne koyabilir mi? Çünkü hiçbirimiz yapmıyoruz bunu. Vallahi kimse yapmıyor. Yani bir şey yaparken ay aman şu duyar mı, ay aman şu görür mü? Abi görsün. Biraz da o öyle hissetsin. O öyle hissettikçe öteki de öyle hissedecek. Topluca iyileşeceğiz <laughs> bir süre sonra. Hani o yüzden ne isterseniz umarım gerçekleşir. İnşallah istediğiniz her şeyi yaparsınız. Umarım daha böyle e, doygun doygun güzel güzel içeriklerle birlikte oluruz. Sohbet ederiz, konuşuruz. Çünkü e, bence her birimizin böyle bir şeye ihtiyacı var. Yani dünyadaki tek kişi ben değilim elbet. Ama hani benim de kendime özel size e, göstermek istedim. Ben ben olduğum için gösterdiğim ve göstermek istediğim şeyler ayrı. O yüzden takip etmek isterseniz, abone olmak isterseniz hoş gelirsiniz. Çok da mutlu olurum, sevinirim eğer takipte kalmak isterseniz. Ama e, bu vakte kadar, buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnanılmaz bir deneyimdi. Gerçekten çok farklı bir kişiyim ama hala benim ve kendime daha yakınım. Öyle söyleyebilirim. Hani önceden diyorum ki hani işte ben Defne Özbek. Yani ben Defne'yim evet ama içte kendimle o kadar başka bir şekilde buluştum ki ve hala bu devam ediyor. Çünkü neden? Hareket eden varlıklarız. O yüzden hani umarım bir aya, birkaç haftaya böyle daha da heyecanlı şeylerle biraz daha kıyaslamalı işte buyduk, işte şöyle olduk falan filan konuşuruz, sohbet ederiz. Ama dediğim gibi vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Her biriniz benim için çok değerlisiniz. Sizi görsem de görmesem de varlığınızı hissettirmeniz beni gerçekten çok motive ediyor. Aşırı heyecanlanıyorum. Ben çok duygusallaşıyorum. Böyle yorumları görünce diyorum ki ah duygular geliyor. O yüzden o duyguları bastırmadan hissetmek de önemli. Ama farkında kalın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Dikkatli olun. Cheers. Bye bye.